Levh-i Mahfuz'un perdeleri açıldığında zamanın ötesinde kaderin ve ilahi sırların yazılı olduğu o kutsal levha insan idrakine açılır. Bu an hakikatin çıplak gözle görüldüğü bir uyanıştır. Her harfi nurdan olan Esmaül Hüsna o levhadan yeryüzüne yansır. Bu her varlığın özüne kazınmış olan ilahi isimlerin yeryüzündeki yankısıdır. Her insan kendi kaderini, kendi özünü, kendi sırrını orada görür. El-Mu'îd, bu isim yeniden dirilten, kaybedileni iade eden, cana tekrar can veren anlamlarını taşır. El-Mu'îd her ölümden sonra hayatı yeniden verendir. Hem de içimizde sönmüş umutları, silinmiş izleri, unuttuğumuz hakikati bize iade edendir. O kutsi anda insanlar El-Mu'id'e dönüp şöyle der: Biz seninle dost olmak istiyoruz. Bu aslında insanın içindeki öze, ilahi kaynağa dönüş arzusudur. Çünkü El-Mu'îd ile dost olmak, yeniden doğmak, bozulmuş benliği terk etmek, hakiki benliğe kavuşmak demektir. Seninle yürümek istiyoruz. Bu cümle ilahi akışla senkronize olmak, hayatı Allah'ın isimleriyle anlamlandırarak yaşamak niyetidir. El-Mu'îd ile yürümek, her düşüşte yeniden ayağa kalkmayı, her yoklukta varlığı bulmayı öğrenmektir. Dilimize ve kalbimize El-Mu'îd ismini indirmek sadece bir dua değil, bir varoluş dönüşümüdür. El-Mu'îd ismiyle yaşamak, geçmiş travmaların, hataların, pişmanlıkların yükünden kurtulup yeniden başlama gücünü ruhuna çağırmaktır. Zaman sana karşı değil, senin içindeki döngüye hizmet eder hale gelir. Kalpteki ölü değerler, unutulmuş güzellikler, terk edilmiş erdemler El-Mu'id'in nuruyla can bulur. Tıpkı çorak toprağa düşen bir damla su gibi kişi tekrar filizlenir. El-Mu'îd ismi insanın ruhsal bedeninde bir yeniden yapılanma sağlar. Kalp eski yüklerinden arınır, geçmiş karmalar çözülmeye başlar. Kişi kader zincirlerini kırıp ilahi akışa katılır. El-Mu'îd ile yürüyenin kaderinde ne değişir? Hayatın anlamı yeniden yazılır. Kişi artık olaylara bir kurban gibi değil, diriltilmiş bir bilinçle bakar. Her zorluk bir diriliş kapısı olur.
Kaybolmuş olanlar geri gelir. Bu sadece maddi bir kavuşma değil, kaybolmuş umutlar, yetenekler, ruhsal bağlantılar, özlemler de geri gelir. Kalp merkezli yaşam başlar. El-Mu'îd ismini dilinde zikredenin kalbinde ilahi nur yayılmaya başlar. Bu nur rehber olur, aklı aşar, sezgiyi keskinleştirir. Zihinsel yenilenme olur. Unutkanlık, kararsızlık, geçmişe takılma gibi zihinsel tortular çözülmeye başlar. El-Mu'îd zihni yeni bir bilgiyle değil, öz bilgiyle diriltir. El-Mu'îd bize sadece ikinci bir şans sunmaz. O bizim en saf, en ilahi halimizi tekrar hatırlatır. Onunla dost olmak bir ölümsüzlük bilincidir. Onunla yürümek küllerinden doğmaktır. El-Mu'îd bütün insanlığa konuşuyor ve diyor ki, ben El-Mu'id'im. Ben hayatı yeniden var edenim. Unutulanı hatırlatan, kaybolanı geri getirenim. Umutlarını karartanlara düşmanım. Sana yeniden umut vermek için değil, umutlarını yaşatmak için buradayım. Benimle dost olan her hayırlı muradına kavuşur. Çünkü ben ilahi düzenin yeniden kurucusuyum. Benimle olursan seni üzeni üzerim, seni seveni severim. Siz beşersiniz, zayıfsınız, yorulursunuz, unutursunuz. Benimle olursan daha iyi görür, daha iyi duyarsın, daha iyi hatırlarsın. Benimle olursanız can bulursunuz, hafızanız keskinleşir, zihniniz berraklaşır, bozulmuş iç düzenleriniz yeniden kurulur. Vesveseleriniz diner, evhamlarınız çözülür, şeytanlarınız zarar veremez, kalbiniz şifa bulur, ruhunuzun kirlerinden arınırsınız. Kalplerinizde ve gözlerinizde gaflet perdeleri var. O perdeleri kaldırırım. Herkes kabirlere bakarken taş görür, mermer görür. Sen bakarsan hakikati görürsün. Benimle aran iyi olursa yanına dost olarak yaklaşanların asıl görüntülerini gösteririm. Gaflet perdeleriniz o kadar kalın ki bu yüzden benim davetimi duyamıyorsunuz. Sanatımı göremiyor, yaratılmışlardaki hikmeti hissedemiyorsunuz. Olayların arkasındaki sırrı çözemez hale geldiniz. Fakat benimle dost olan o perdeyi aralar, görür, anlar, hisseder. Eşyadaki hakikati, tabiatta gizlenmiş sırları, kaderin ince dokunuşlarını fark eder.
Benimle dostluğunu sürdüren zamanla kaybettiklerini geri kazanır. Unuttuğu yeteneklerini, silinmiş izlerini, eksilmiş sevinçlerini yeniden bulur. Ve beni her daim diliyle anan, kalbinde taşıyan kişi hiç ummadığı yerlerden yardım görür. Kapalı kapılar açılır, dar yollar genişler. Beni dilinde ve kalbinde taşıyanın itibarı artar. Girdiği her ortamda sevilen, sayılan bir yüze dönüşür. Sözleri etki kazanır, gönüllere işler, sevgiyle yükselir, hikmetle büyür. Çünkü ben El-Mu'id'im. Unutanlara hatırlatan, yitirenlere iade eden, sönenlere yeniden ışık verenim. Evet sevgili dostlar, El-Mu'id mahlukatı hayattan sonra ölüme, öldükten sonra da tekrar hayata iade eden, öldüren ve dirilten, Cenab-ı Hak zamanı gelince yarattıklarının çürümüş bedenlerini en ince detayına kadar El-Mu'id esmasının tecellisiyle yeni baştan yaratacak, her bedenin ruhunu kendisine iade edecektir. Yaratılmışları yok ettikten sonra tekrar yaratan, ölümden sonra tekrar dirilten El-Mu'id. El-Mu'id esmasının zikri yüz yirmi dörttür. Zikir saati utarit, günü perşembedir. Bakın yüz yirmi dört adede muhakkak riayet edin dua ederken. Hayırlı murat için her gün yüz seksen bir defa Ya Mübdi, Ya Mu'id Celle Celaluhu esmasının zikrine devam edenlerin her hayırlı muradı Allah'ın izniyle olur. Yani sen gün içerisinde tesbih edersen yüz seksen bir defa gün içerisinde Allah'ın izniyle arkasında niyetini söylersen, bu hal üzere devam edersen Cenab-ı Allah senin için hayırlı olan bu muratlarını vereceğini söylüyor. El-Mu'id esmasının zikri yüz yirmi dörttür sevgili dostlar. Zikir saati utarittir. Yani günü perşembe, perşembe günü öğlen ezanı okunduktan sonra öğlen ile ikindi arası, perşembe günleri öğlen ile ikindi arası El-Mu'id esmasının kapılarının açık olduğu saattir. yüz yirmi dört kere sadece perşembe günü yüz yirmi dört kere okuyup dua edeceksiniz. Onun haricinde ben size başka sayılar da vereceğim. O sayıları herhangi bir gün, herhangi bir vakit çalışırken, otururken, yatarken okuyabilirsiniz o adetleri.
Her hayırlı murad için her gün yüz seksen bir defa Ya Mübdi, Ya Mu'id Celle Celaluhu isminin zikrine devam edenin her hayırlı muradı Allah'ın izniyle olur diyor. Unutkanlık hastalığı çekenler, unutkanlık hastalığı çekenler ne yapıyor? Bunu düzenli olarak okuduklarında herhangi bir şekilde sayı yok. Diledikleri kadar okuyabilirler. Allah'ın izniyle bu esmanın enerjisi bedenlerine akmaya başladığında unutkanlık hastalığının düzeleceği rivayet ediliyor. Düzeni bozulmuş, işleri bozulmuş insanlar beş vakit namazın ardından sonra Ya Mu'id Celle Celaluhu zikrine devam etmeli. otuz üç kere ya da doksan dokuz kere Ya Mu'id esmasını zikredebilirsin beş vakit namazın ardından. Psikolojik rahatsızlıkları olanlar özellikle, tamam mı? Bu ismin zikrine devam ettiklerinde psikolojik sıkıntılarından kurtulur. Korkulu rüya görenler bu ismin zikrine devam ettiklerinde korkulu rüyalarından kurtulurlar. Gaflette olanlar özellikle, yani günde yüz yirmi dört defa, sadece perşembe değil, pazartesiden, yani haftanın yedi günü sadece yüz yirmi dört kere, sadece yüz yirmi dört kere tesbih ederse düzenli olarak her gün gafletten kurtulacağı, gaflet perdelerinin aralanacağı söyleniyor. Kaybettiklerini geri kazanmak için Allah'ın izniyle diyor ki, bu ismi şerifi bir kimse evinde, bir kimse evinde, evinin her köşesine yetmiş kere Ya Mu'id, Ya Mu'id, Ya Mu'id diye her köşesine zikrederse ve üflerse o köşeye, evinin köşesine yedi gün boyunca, evin dört tarafına, dört köşesine yedi gün boyunca yetmiş kere her köşeye yetmişer kere okuyup da üflerse Allah'ın izniyle kaybolan her neyi varsa geri geleceği rivayet ediliyor tasavvuf ehli tarafından. Yardım görmek için Ya Mu'id ismine devam edenler Allah'ın izniyle hiç ummadıkları yerlerden ve kişilerden yardım görürler. İtibar görmek isteyenler bu ismin zikrine devam ettikleri takdirde Allah'ın izniyle her gittikleri mekanda ve yerde, aile içerisinde, akraba içerisinde, apartman, mahalle, çalıştıkları iş yerinde, her yerde itibar görürler, yükselirler ve sevilen bir insan olur diyor tasavvuf ehli. Şimdi sevgili dostlar, biz Perşembe günü öğlenle ikindi arası yüz yirmi dört kere bu ismi zikredip de Rabbimizden ne yapacağız mesela? Dua isteyeceğiz değil mi? Her hayırlı bir muradımız için isteyebiliriz. Unutkanlık ve zihnimizin güçlenmesi için isteyebiliriz. Düzenimiz bozulmuştur, işlerimiz bozulmuştur, aile düzenimiz bozulmuştur. Onun için isteyebiliriz. Psikolojik rahatsızlık için, gafletten kurtulmak için, kaybedilen şeyleri geri kazanmak için, yardım görmek için, itibar kazanmak için. Şimdi bunlarla ilgili dua örneklerimiz var.
Hemen ne yapıyoruz? Perşembe günü öğlenleyin abdestimizi aldık, elimize tesbihimizi aldık. Ne yaptık? Allah'ın izniyle bir tesbih çekiyoruz doksan dokuz estağfurullah. Arkasından Peygamber Efendimiz'e bir salavat getireceğiz. doksan dokuz yüz kere de bir salavat getirdik. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed en kısası. Arkasından da Euzu Besmele çekip de Arş-ı Ala'nın kapısını açtığımızda Levh-i Mahfuz'daki Esma-i Hüsna'lardan El-Mu'îd kapısını ne yapıyoruz? yüz yirmi dört kere çalıyoruz. O kapıyı sadece yüz yirmi dört açar Perşembe günü öğlenle ikindi arası. Allah'ın izniyle ne yapıyoruz? Ellerimizi açtık. Hayırlı murat isteyeceğiz, tamam mı? Diyoruz ki Ya Mübdi, Ya Mu'id. Bu iki esmayı beraber kullanabiliriz. Daha etkili oluyor. Ya Mübdi, Ya Mu'id esması. Ben bu dua örneklerini sohbetin altına bırakacağım Allah'ın izniyle. Oradan faydalanabilirsiniz, not alabilirsiniz. Ya Mübdi, Ya Mu'id Celle Celaluhu. Ey yeniden başlatan ve tekrar iade eden Rabbim, senin kudretinde başlayan her iş bereket bulur. Seninle dönüş bulan her niyet hayra yönelir. Benim gönlümdeki muratları hayırlı kıl. Rızana uygun dileklerimi kabul buyur. İçime şüphe değil, yakin ver. Gönlüme endişe değil, huzur indir. Seninle başlayan her şey güzellikle tamamlanır. Ya Mu'id, bana da güzellikle tamamlanacak bir kader nasip eyle, lütfeyle diyebilirsiniz. Özellikle düzeniniz bozulduysa, aile düzeniniz olabilir, iş yeri düzeniniz olabilir. Beş vakit namazın arkasından Ya Mu'id Celle Celaluhu çekiyorsunuz zaten bu şekilde. Ama Perşembe günü dediğim gibi yüz yirmi dördün arkasından düzeniniz bozulduysa diyorsunuz ki Ya Mu'id, her işi yeniden yoluna koyan, işlerim karıştı, ben yönümü kaybettim. Senin izinle yeniden düzene girmek isterim. Bozulan dengemi sen koru, dağılan düzenimi sen toparla. Kalbimi teslim ediyorum, onu huzurla, rızanla, bereketinle doldur diyebilirsiniz. Diğer dua örneklerini dediğim gibi sohbetin altına bırakacağım. Arkasından tekrar üç kere ya da beş kere bir salavat getirin ve tekrar bir estağfurullah, estağfurullah deyin. Duayı mühürleyin Allah'ın izniyle. Bütün bu El-Mu'id esmasının faziletlerini, faydalarını yaşamınıza çekmek istiyorsanız Rabbim dilinizden ve gönlünüzden, kalbinizden El-Mu'id esmasını eksik etmesin sevgili dostlar. Allah'ın güzel isimlerinden El-Mu'id bize kaybettiklerimizi geri verecek olan, bizi her yönüyle yeniden diriltecek olan kudretin adıdır sevgili dostlar. Bu isimle meşgul olmak sadece bir zikir değil, bir uyanıştır, bir dönüş yolculuğudur. Bugün El-Mu'id ismiyle birlikte unuttuklarımızı hatırlamak istedik. Bozulan düzenlerimizin düzelmesini istedik. Kalbimizdeki ağırlıklardan kurtulmayı, psikolojik yüklerimizin hafiflemesini niyaz ettik. Zikriyle hayatımıza istikamet vermek, dualarımızı bu isimle güçlendirmek, bizi Allah'a daha yakın bir hale getirmek istedik. Bu kapanışla birlikte Rabbimiz sen El-Mu'id isminle bizleri yeniden inşa et. Zayıflıklarımızı güçle değiştir.
Unutkanlığımızı berrak bir idrakle yenile. Dağınık işlerimizi düzene koy. Bizi yardımına muhtaç halimizde bırakma. Hakkı görmeyi, hakikati sezmeyi bize lütfet. Kalbimizi gafletten, zihnimizi karmaşadan arındır. Seninle başlayan her iş hayra ulaşır. Biz de sana sığınıyoruz. Kabul buyur. Amin. Ve Allah kalemi yarattı, yaz diye emretti. Yazıya da hikmet verdi, sır verdi. Hikmeti olmasa hiç yaz der miydi? Kalem ilk besmeleyi yazdı. Hem de arş-ı aladaki kürsünün en tepesine ve kalem devam etti. Sübhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Ve Allah Hazreti Adem'i yarattı. Hazreti Adem başını göğe kaldırdı. Kalemin nurdan mürekkep ile yazdığı La ilahe illallah Muhammeden Resulullah yazısını gördü. Ve o günden sonra yazmak en büyük delil oldu. Sen de yaz dostum, gördüğün her yere Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Yaz ki ömrüne bereket olsun. Yaz ki o yazı durdukça kıyamete kadar amel defterine nur olsun, sadaka olsun, sevap olsun. Bu sohbetin altına, başka İslami sohbetlerin de altına, her yere ama her yere yaz. Çünkü söz uçar, fanidir, yazı kalır, bakidir. Kıyamete kadar yazdıkların sana kafidir, delildir. Senin ellerinden yazılan o nurdan kandiller, o mübarek sözler sana dünyada da ahirette de şahittir. Çünkü bu mübarek sözler İslam'ın mührüdür. Allah'a emanet olun dostlar. Bir sonraki sohbette biiznillah görüşmek üzere.